Xwedê bela be bide.
Ne dediniz son olarak? Evet, Türkçesi Allah belanızı versin. Kürtçe söyledi.
Milletin kürsüsünden millete bela okumak kadar yanlış bir şey olamaz. Sayın Vekil özür dilesin ve bir daha buna lütfen müsaade edilmesin.
Bela okuyarak meram ifade edilmez. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Kaldı ki ne tür bir bela okunduğunu, nasıl bir bela okunduğunu sizin tercümanlığınızla öğrenmiş olduk Sayın Başkan. Siz tercüme ettiniz, öyle öğrendik. Dolayısıyla lütfen bunlara müsaade etmeyin.
Fakat burada anlamadığımız bir dil kavramını kabul etmediğimizi ifade etmek istiyorum.
Türkçe olmayan her dili anlamak zorunda değiliz. Şunu diyebilir ki hatip, ben Kürtçe olarak
Ben tercüme ettim ama Sayın Başkan. Tercüme ettim. Türkçe'ye çevirdim.
Sayın Başkan, siz tercüme ettiniz. Sizin sorumluluğunuz değil. Siz burada tercüman değilsiniz. Siz burada başkanlık görevini yapıyorsunuz.
Kürtçe konuştu Sayın Başkan.
Sizi bu parlamento tercüman olarak tayin etmedi.
Kürtçe konuştu. Benim ana dilim de Kürtçe ve ben size tercüme ettim.
Sizi buraya meclis başkan vekili olarak tayin edildi Sayın Başkan. Siz hatibi korumak